Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde beş Haziran iki bin on dört tarihinde gerçekleştirilen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti öğrencilere yönelik DAÜ giriş ve burs sınavında kayıt hakkı kazanan öğrencilerin kayıtları yoğun şekilde devam ediyor. Doğu Akdeniz Üniversitesi kayıtlar hakkında açıklamalarda bulundu. Kayıtların beş Eylül iki bin on dört tarihine kadar devam edeceği belirtilen açıklamada ayrıca ilk kez kayıt yaptıracak olan öğrencilerin gerekli işlemler için öncelikle DAÜ Öğrenci İşleri Müdürlüğü'ne başvurmaları gerektiği ifade edildi. Kayıt işlemleriyle ilgili evrak ve harç ücretlerine dair gerekli bilgi Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin resmi internet sayfası w w w nokta e m u nokta edu nokta t r adresinden ulaşılabiliyor. Ayrıca yapılan açıklamada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uyruklu öğrencilerin I G C S E, G C E, A, A S Level sınav sonuçlarıyla belirlenen kontenjanlar çerçevesinde üniversite başvuru kabullerinin de devam ettiği belirtildi.